Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte tarz ev yaptık, görüyorsunuz. Şimdi onu kullanacağız. Babacığım. Bunu da galiba gelecek. Şimdi şöyle yapıyoruz, giyiyoruz. Giy, giy, giy. Yaptığım şeyi babama göstereceğim.
Ne oldu oğlum?
Yaptığım parkur gerçekten çok düşme yer var.
Dayısı bak
Ne oldu?
Orada bir şey geldi, onu istiyor.
Görüyorsunuz arkadaşlar, bir düzenleme yapacağım ama.
Niye attın oyuncağını oraya? Niye?
Şimdi yatak ekliyorum.
Kim?
Şu kalemi de al.
Hem de bakarak. Şunu çıkarım hızlıca gel. Hızlıca geldim buraya. Evet. Şimdi de yatak koyacağım.
Kırma kırma oğlum.
Televizyon koyabilirim.
Tek ayağını kırmışsın zaten, orada kırma.
Yok.
Dedem. Ne oldu oğlum? Ne peki?
Ne yapıyorsun?
Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Çık buradan tekrar giriyorum.
Beyni pıhtı atan Aslı Türkçeyi unuttu, Danca konuşmaya başladı.
Neyse konuşmuş?
Danca, İsveççeymiş.
Neymiş oğlum o?
Nasıl böyle bir şey olabiliyor ya?
Hı?
Sallıyor ya.
O zaman giderken ya da İngilizce konuşur.
Atladım.
Canlı
Atladım.
Abbası.
Bekledim.
Abba.
Yavaş yavaş oğlum yavaş. Av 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 av.
Asya video çeken hiç konuşmuyorsun niye?
Şu an evi düzenliyorum. Arkadaşlar evi düzenliyoruz. Arkadaşlar şimdi bu masayı buraya koyuyorum.
Oğlum. Oğlum.
Tekrar almayacağım. Arkadaşlar Allah atladım. Hemen geri gideyim. Arkadaşlar bakın düşersek geri oradan geçerim yerine ekledim. Bakın halı. Hemen şöyle gidelim. Şimdi acele etmiyorum. Acele etme, acele. Bu sonuncusu. Arkadaşlar. Parkur babam bakalım yapabilecek mi? Babacım. Parkurumu yapacak mısın bakalım? Sonraki videoyu sakın kaçırmayın. Arkadaşlar. Arkadaşlar sakın sonraki videoyu kaçırmayın. Babam bakalım 3 hakkında nasıl geçecek bu? Ben bile 10 kez düşüyorum. 3 hakkı olacak. Geçtim. Ya arkadaşlar. Şimdi hemen buradan çıkacağım arkadaşlar. Şimdi de uçan eski yerime gideceğim.
Uçak kullanmak yasak benim yaptığımda. Hemen şuraya geç. Arkadaşlar şimdi yapıyorum. Şimdi arkadaşlar
Gel.
ne yapacağım? Masa ekleyeceğim ama masa nerede? Masa nerede? Masa nerede? Ha. Masa ekleme. Şu üçgeni ekleyeyim mesela. Düşme yerleri çok koyu. Ha, düştüm düştüm. Bu sefer ben düştüm. Uçma gücümü kullanacağım arkadaşlar. Şimdi 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Evet geldim. Başarılı. Üçgeni hemen buraya koy. Arkadaşlar
Ters bilme oğlum, ters bilme düşersin.
şimdi şu yuvarlağı ekliyoruz. Ekledik.
Ne oldu?
Bu da benim kardeşim.
Çiş yap yap çişini.
Sesi çıkaran şimdi de
Yap çişini.
Üç tane çişim var diyor kızım bu.
Yap.
bunu da ekle.
Yap.
Hadi düşme imkanı %100.
Bana bak dedim, oturmadı, bana bak.
Hadi arkadaşlar bakalım babam yapabilecek mi?
Yarısını tamamlamıştım. Düşme imkanı %100 yapacağım. Engelle gözü açık olsun bakalım. Arkadaşlar şimdi de
Büşra'm altını değiştir kızım.
alet çantasından sonra bir şey alacağım.
Şiş yaptıysa onun. Şişlik yapmasın çocuğum.
Alet çantasından. Hadi bakalım. Sonraki videomu kaçırmayın. Bu videodan bu kadar olsun. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu videodan bu kadar olsun. Hepinize görüşürüz. Like like like.
Like like like. O ne demek kızım?